Kışlık patatesin yüzde otuz beşi tüccar tarafından tarlada satın alınır, yüzde altmış beşi depolanır. Bu depolanma da Mart ayına kadar devam eder. Tüccar bu yıl patatesin ekiminin sonrasında gerçekleşen hasat döneminde ne yazık ki beklenen biçimde bölgeye gelmemiştir. Tüccar gelmediği için de şu anda hasat edilen ürünün önemli bölümü depolara kaldırılmakta ve fiyat oluşması çiftçiler tarafından beklenmektedir. Maliyet altı yedi lira aralığındayken şu anda üç dört lira aralığında tarlada ürün satışı gerçekleşmemektedir. Değerli arkadaşlar, tarlada üç dört liradan tüccarın almadığı patatesi Ankara'da bir marketten on üç buçuk liradan satın aldı. Yani çiftçi ürettiği ürünü girdi maliyetleriyle maliyetin altında bir fiyata satamayıp ürünü stoklamak durumunda kalırken şu anda patates Niğde'ye üç saatlik mesafede kamyonla ürün geldiği varsayarsak on üç buçuk liradan markette satılmaktadır. Bazı yerlerde on beş lirayı, on sekiz lirayı gördüğü de e, olmaktadır. Kışlık patatesin hasatı Ekim ayı sonuna kadar Niğde bölgesinde devam edecektir. Ve şu anda çiftçi çok kaygılıdır. Bu anlamda yapılması gerekenler vardır. Bakanlığa bu konuda tarladan da çağrıda bulunmuştuk. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin, Türk Şeker'in ve Tarım Kredi Kooperatiflerinin patatesi alacağını açıklaması dahi piyasada en azından tüccarın çiftçiyi boğmasını engeller. E, bu anlamda kışlık patates stoklanma olanağının olması nedeniyle kamunun bu alıma girdiğinde zarar etmesi söz konusu olmaz. Piyasada olumsuz hareketlenmelerde patates kamu eliyle piyasaya verilip tüketicinin korunmasına yol açılabilir. iki bin on dokuz yılında ülkemizde patates ithal eder duruma dahi gelinmiştir. Tekrar o, süre, o sürece düşülmemesi için üreticinin bu bağlamda sahiplenilmesi gerekir. Bakanlığın yapmış olduğu bir duyuru var. Bu duyuruda bakanlık askeri birlikler, hastaneler, yurtlar, okullar, üniversiteler, belediyeler, kurum personel yemekhaneleri, sosyal tesisler, misafirhaneler, aşevlerinde bu yıl patates tüketiminin artırılması yolunda Eylül ayı başında bir tavsiyede bulundu. Bunun da ürün arz talep dengesine dolayı ortaya çıkan sonucun ortadan kaldırılması için bir çözüm yöntemi olarak ele aldı.
Esasında burada yapılması gereken kamu eliyle alıma girmektir. Kamu eliyle alıma girileceği açıklandığında tüccar üretici boğamayacak ve fiyat istikrarı oluşacak. Maliyetin altında bir ürünün satışı gerçekleşmeyecektir. Bunun için patatesin çöpe gitmesini önlemek siyasi iktidarın elindedir. Patates üreticisi bu yıl patatesin düşük fiyatla oluşmasından rahatsız. Çünkü maliyetin altında bir fiyatla patatesini vermek durumunda kaldı.
Altın. Genel olarak üretim fazla olduğu için e, pazar bulunamıyor.
Şimdi bir dönem para ediyor, herkes ikinci dönem patates ekiyor.
Yani işte ekilişler, işte şey
Bu sefer de patates ekince bu kez patatesin alımı oluyor.
plansız ekilişler.
Ayrıca burada bunlar bir önceden planlanacak. Tarım ve Orman Bakanlığı'na çağrıda bulunalım. Türkiye'nin ihtiyacı nedir? İhtiyacıyla ilgili bir yıl önceden planlayın. Buna göre de üreticiye bu yıl Niğde bölgesi patates ek ama gidip de Hatay bölgesi sen patates ekme arkadaş diyelim. Böylece dengeyi sağlayalım. Üreten ürettiğinden para kazansın. Şimdi bakana da Sayın Cumhurbaşkanı'na da sesleniyoruz. Gübre fiyatı artıyor, seyrediyorsunuz. Tohum fiyatı artıyor, seyrediyorsunuz. Mazot fiyatı artıyor, seyrediyorsunuz. Çiftçinin geliri düşüyor, seyrediyorsunuz. Gıdada önümüzdeki süreçte krizin derinleşmesine yol açacak süreci doğru yönetmiyorsunuz.
Evet.
Bunun olması gereken şu: üretici ürettiği ürüne harcadığı masrafın karşılığını alabilmeli. Raftaki üründe aracılık sistemi doğru yönetilerek tüketicinin alacağı fiyat üzerine dönüşmeli. Şimdi üreticisi kazanmayan, tüketicisi ben alamıyorum diye dert yanan bir duruma geldik. bin dokuz yüz doksan dokuzda altı buçuk milyon ton bu ülkede patates yetişiyordu. Bugün nüfusumuz otuz milyon arttı. Patatesimiz beş buçuk milyon ton. Onu da böyle tarlada heder oluyor. Çoğu ürün toplanmıyor. Gördüğünüz gibi bu toplanmış bir tarla. Yani buradaki çoğu ürünü artık almıyorlar, seçiyorlar. Diğerleri çöpe gidiyor. Yazıktır, günahtır, israftır. Ülkeyi bu durumda tarımını getirmek, geleceğimizi bugünden yok etmektir. Çoğu çiftçinin kredi borcu var. yedi yüz milyar lira bankalara şu anda çiftçilerin borcu bulunuyor. Piyasa borçlarıyla sekiz yüz milyara yakın çiftçi borcu, tarla ipotekli, çoğu tarla kirasını verecek durumda değil. Yetkililere sesleniyoruz. Niğde'de patates tarlada kaldı. Bir an önce önlem alın. Kışlık patatesi ayağa düşürmeyin, çiftçiye sahip çıkın diyoruz.